Yanında. Yankov. Sol kanada. Oktay gol pozisyonu. Karşı karşıya. Oktay. Amokachi. Amokachi ve gol. Ve gol ve gol. Amokachi atıyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. otuz ikinci dakika. Amokachi. Beşiktaş bir sıfır önde. Amokachi. Gol Amokachi. otuz ikinci dakika. Amokachi topu alana gönderiyor. Ve bu golle Beşiktaş maçı bir sıfır öne geçiyor. Gol Amokachi. Maçta otuz iki oyunda. Ceza sahasına orta. Penaltı. Ahmet Çakar penaltı noktasını gösteriyor. Alpay'ın yaptığı hareket. Hakan Şükür ve penaltı diyor Ahmet Çakar. Dakika seksen beş. Penaltı kararını veriyor Ahmet Çakar. Alpay itiraz ediyor ve çalan düdük Ahmet Çakar'dan. İşte pozisyon. Tekrar izliyoruz penaltı pozisyonu oluşumunu. Çizgide çabuk bir kaleci. Hacı geliyor. Hacı vuruyor ve gol. Ve gol ve gol. Hacı bir bir. Galatasaray durumu bir bire getiriyor. seksen altıncı dakika. Hacı'nın golü. Beşiktaş bir, Galatasaray bir. Bu gol beraberlik golü.
Maç başlıyor.
İnfaza gelin, infaza. Bırakın Ünsal'ı.
Beşiktaş öne geçiyor. Ve o önemli dakika geliyor. Belki de Rasim Kara'nın orada.
Hayatı kaydı hocam. Vallahi billahi.
Belki de Fatih Terim'in hayatının çıkış noktası.
Aynen doğru.
Önce şunun için yemin etmek zorundayım.
Söyle hocam.
Ne için hocam?
Namusum ve şerefim üzerine.
Of.
Evlatlarım üzerine.
Allah korusun hocam, evladını karıştır.
Haysiyetim üzerine.
Geliyor.
Namusum üzerine.
İnanıyoruz hocam sana.
Geliyor.
Söylediğim her şeyde samimiyim.
Geliyor.
Dur.
İşte ah hocam ya, bu penaltı değil ya.
Biraz geri Serkan'ım.
Dur.
Vallahi değil billahi değil. Ben Galatasaray olarak söylüyorum.
Hocam böyle bir penaltı olur mu hocam ya?
Penaltı değil bu.
Hazır mı bestemiz ya?
Vallahi penaltı değil.
Hocam böyle bir penaltı olur mu ya?
Apo abi penaltı değil.
Hazır mı?
Sen bunu nasıl verdin ya?
Sinan abi.
Hazır mı?
Verdin mi hakikaten ya?
Hakan, Hakan bedavada penaltıyı aldı.
Vay be, vay be, nasıl
Çekti diyor.
Çek.
bir de böyle diyorsun ya.
Hazırlanıyor.
İnanamıyorum. Orada, hocam orada Galatasaraylılık duygun Alpay kabarmış ve Galatasaraylıktan kurtulamamışsın biliyor musun?
Alpay'a bak Alpay. Alpay çıldırıyor. Alpay çıldırıyor Alpay.
Durun şimdi.
Orada orada Galatasaraylıktan
Hocaya yüklenmeyin.
Dur.
kurtulamamış.
Geri al.
Alpay çıldırıyor
Yüklenmeyin abi.
Geri al.
Alpay.
Dur bir dakika abi.
Orada bir dakika müsaade et.
Bayramın üçüncü günü bayramı bizi rezil etti ya.
Oradaki suratımda
Orada mıydın? Statta mıydın?
Dur bir dakika dur.
oradaki
Takılmayın hemen ya.
Dur.
oradaki suratımdaki derin rahatsızlığı fark ettiniz mi? Geri al.
Evet etti.
Aa.
Hay beni göster. Alpay'ın göğsüne vurduktan sonraki hareket.
Müzik bu değil.
Aynen bak çok önemli bir itiraf geliyor hocamdan Ertem. İşte pişmanlık.
Beyler, bu suratı bitti mi?
Vallahi pişmanlık. Yeminle vallahi bravo. İlk
Eyvah, eyvah, eyvah.
Bu suratı, bu
Arkasında İlyas.
Dur bir dakika ya.
surat benim değil de böyle bir penaltıyı veren hakem için
Tarihi bir gün bu he.
adam doğrardın.
olsaydı beyaz futbolda sevgili can dostlarımla bu hakemin içinden geçerdim.
Doğrardın.
Senin Allah belanı versin derdim.
E, selamı kabul ede, bela okumayalım. Hocam bu surat ne biliyor musun?
Pişmanlık.
Pişmanlık suratı biliyor musun? Ah ben ne yaptım diyorsun.
Aynen pişman. Ben ne yaptım? Bu penaltıyı nasıl verdim? Allah kahretsin.
Nasıl çaldım? Nasıl çaldım ben bunu diyorsun biliyor musun?
Kendine bela okudu adam ya.
Yok.
Bu görüntülere bakarsam, dürüst konuşayım mı?
Dürüstçe.
Ben hayatım boyunca dürüst yaşamaya çalışmış bir adamım. Hatta kendi suratıma bela okumuş bir adamım.
Demin kendi suratına bela okudum.
Evet. Şu görüntülere baktığım vakit Beşiktaş Galatasaray maçı iki hafta sonra oynanacak. Şöyle bir penaltı veren hakemin
İçinden geçerdin.
içinden geçer. İki de pantolon dikerim.
Aynen. Doğrardın adamı.
Fakat bak tekrar söylüyorum. Herkes bu yemini etmez. Namus, haysiyet evlatlar üzerine.
Hiç penaltı yok.
Ben sahada penaltıyı gördüm.
Olabilir.
Ama o an fark etmişsin hocam. Bak ben de psiko, bak psikanaliz yapıyorum Ertem.
Hocam yardımcıların da mı görmedi? Bir saniye.
Ya ne yardım buna?
Ertem.
Bu yardımcı buradan sokar mıyım bu işe ben?
O bir dakika Ertem.
Buraya
O surat ifadesi
Yardımcının ne alakası var?
el yüz metre uzak.
Bipliyorlar.
Ertem.
Bipliyorlar.
Ertem o surat o surat ifadesi o surat ifadesinde aslında Ahmet Çakar
Çaldım bir kere be oğlum falan. Çaldım bir kere.
Biraz geri alın yine. Geri alın yine.
psikanaliz yapalım. Psikanaliz o an kararın yanlış olduğunu fark etmiş.
Hayır.
Dönemedin.
Hayır. Dur.
Dönemedin hocam.
Dönülmez ki orada artık.
Şimdi tarihi itiraf geliyor.
Bir itiraf geliyor evet.
Dur. Tarihi itiraf geliyor. Bak bana Türk halkı, Beşiktaş camiası inanır inanmaz. Benim böyle bir inandırmak gibi mecburiyetim yok. Kimsenin de bana inanmak gibi mecburiyeti yok. Şuna eminim. Herkes için bu yemini etmem. Sahada penaltı gördüm. Bu görüntülerde bana kalın geldi penaltı. Sıkıntılı geldi. Şimdi itiraf ediyorum.
Söyle hocam.
Nasıl edeceğimi de bilmiyorum.
Söyle hocam. Dürüstçe içinden geldiği gibi.
Allah Allah.
Bak aradan geçti belki doksan yedi, yirmi yedi yıl.
Ee, yirmi altı, otuz, yirmi altı sene.
yirmi yedi, yirmi yedi yıl.
yirmi altı sene.
Penaltıyı verdim.
Hocam
Hacı topun başına geliyor.
O an pişman oldum değil mi?
Dakika seksen yedi. Hacı sen mi atıyorsun? Evet abi dedi. Bekle dedim. Mırmıç geç dedim. Bak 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 bak.
O, o an o an o an aynen aynen göster.
Bak. Hacı topu dikti.
Geldi mi?
Geriliyor. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Hacı.
Beni göster.
Çakar'ı göster.
Bu, bu bir şey değil ki.
Hocayı göster hocam. Mırmıç kalede.
maçtaki hocayı maçtaki.
Ahmet Çakar'ı, Ahmet Çakar'ı.
Beni, beni. Şimdiki değil oğlum.
Heh.
Geçmiş yirmi yedi yıl. Bana baktı Hacı. Düdüğü çaldım. Dur!
O an
Şu an diyorum.
Kaçır.
İnşallah kurtarır dedin değil mi Mırmiç?
Eyvah.
Mırmiç inşallah kurtarır mı dedin?
kaçırsın dedim mi hocam?
Hayatımda ilk defa binlerce maç, belki yüzlerce penaltı.
Penaltı verdi.
Türkiye'de, Avrupa'da, şampiyonalarda, Şampiyonlar Ligi'nde.
Aynen.
Evet.
Burada dur, sakın bu şeyi anlatma.
İlerletme, ilerletme.
Şu anda solda bulunan lacivert elbiseli veya siyah elbiseli adam diyor ki o anda.
Ne dedin hocam?
Kaçır.
Hocam mesela orada Hakan sana gelip deseydi ki hocam çekmedi penaltı değil deseydi ne olurdu?
Ya penaltı kardeşim.
Geri alırdı o zaman.
He?
He, çekti, çekti. De ispat edemiyorum. Çekti. Alpay şimdi sayın vekil, bak ne tuhaf bir şey.
Geri alır. Hocam
Hocam çek.
Müsaade
penaltı değildi ya.
Hocam
eder misiniz?
Penaltı değil o.
değil ya. Yapma
Yok,
Müsaade edin.
yani.
kendi kabul ediyor ya.
Beyler, penaltı.
Yani Hakan gelip dese ki ben hocam hocam bir şey söyleyeceğim sana, dese ki çekme yok falan penaltı yok.
Demez demez. Hakan der mi?
Ne yapardın? Ne yapardın? İptal eder miydin?
İptal edecek. E, etmek zorundasın.
Tabii.
İptal edersin değil mi?
Şimdi ben inançlı bir adamım. Apo kadar olmasa da.
Estağfurullah, ben ne söylüyorsun ya adam?
doksan yedinin Nisan. Çocuğum üç yaşında.
Bayramın üçüncü günü, bayramın üçüncü günü bayramı bize zehir ettin.
Yine Beşiktaş. Yine
Penaltı olduğuna
Tekrar
Beşiktaş'ıma.
inandırdı,
söylüyorum.
Olan
Tekrar.
inandırdı kendini.
yine Beşiktaş'ıma oluyor ya.
Ya durun tamam da adam adam vicdan
Bir dinleyin lan, bir
İtiraf ediyor, itiraf
azabından ölecek, sen
dinleyin lan.
ediyor, itiraf ediyor.
hala Beşiktaş'ın al.
Yine Beşiktaş'ım oluyor. Ben de öldüm. Bu maçta ben de öldüm.
O gün yıkılmış mıydı Ertem?
Tamam da hocam hoca geç geçmiş kaç yıl olmuş adam ölsün mü?
Tamam Serkan.
İftira adam.
Bir de itiraf ediyor.
Ee?
Nasılsın?
Hacı topu dikti. Kuraldır, sen mi atıyorsun derim. Evet, evet abi dedi. Tamam açıl dedim. Mırmıç geç kaleye dedim. Ve düdüğü çaldım.
Aa, hocam çay içiyor. <laughs>
Bırak bu işleri, bırak. Gebermiş herifi bırak. Şeyi ver. Bırak beni.
Pozisyonu.
Yayını ver, yayını ver.
Vay be.
Hayatımda ilk defa bir şey yaptım. Binlerce maç, yüzlerce penaltı.
Doğru.
Sadece derbilerde değil. Şampiyonlar Ligi'nde. Allah'ım. İnşallah kaçırır dedim.
Hocam ne yapıyorsun ya?
İnşallah kaçırır dedim.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Gir reklama.
Abi reklama gider misin? Ne yapıyorsun hocam
Allah
Duygusallaştı hocam.
ya?
Allah, bütün çay bardağı yıkıldı. Hocamın bu pişmanlığıdır.
Adamı sen de bırak adam atsın ya.
Hocam bu ne ya?
Çünkü penaltı
Şimdi
Bırak atsın ya.
değildi.
Ya bir reklam,
Ertemciğim,
Ertem şunlara bak.
acil reklam.
Ertemciğim iş işten geçti.
Sinan abi acil reklam.
O zaman Beşiktaş'ımızın kaderiyle oynamış. Beşiktaş'ın taraftarları bayramı
Zehir.
günah çıkarıyor. Yemezler.
Bu ne ya?
Yemezler.
Acil reklam.
Git reklama.